So good to be bad.
Evet arkadaşlar, yeni bir e, video ile karşınızdayız. Hemen e, şeylerimizi yap, yani hiçbir şey değiştirmek istemedim. Hemen şunları da arkaya aldım zaten. E, biraz işte evde kaybolmuştum ya. Ay, dışarıda kaybolmuştum. E, o sırada işte içeri şu yatağı yaptım. E, aşağıda hemen koyun vardı ya. Aşağıya e, ya, e, yaptım biraz. E, biraz maden bayağı, biraz değil, bayağı maden yaptım yani. Kocaman bir maden vardı, bir şey vardı. Hemen madenlerimi yaptım. Yani bayağı geliştik.
Tabii israfçı bütün meşaleleri harcadı. Sen neden bu arada çift yatak yaptın? Benim bilmediğim gizli kız mı var?
Hayır, geri zekalı o. Niye ben bunları pişiriyorsam ya? Demirleri pişireceğim. Hayır, şuraya e, ya orada yattım ya, boşa gitmesin, boka gitmesin diye yaptık amına koyayım. Öf, ama stres soktun ama. Öf.
Stresli soru sormadım ki, sadece nedenini sordum.
Ama ben strese girdim.
Neden?
Allah Allah belanı vermesin amına koyayım ben senin gibi.
Ya da dört buçuk attı çünkü dört buçuk canı
Ay, dört buçuk değil bu arada, beş canım.
daha yeni arttı.
Ben sana evet de, de, ne dedim Kadir videonun önce? Sus demedim mi ben sana? Hala yapıyor ya.
Tamam, bir şey demiyorum.
Yapmadım. Hemen pişmiş. Lord ola iyi pişiriyor la.
Oğlum kömürden ne bekliyorsun lan? Ay kömür yani ne bekliyorsun <laughs> diyemedim.
Evet, çok cool gözüküyorum ya. Na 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 işte benim burada sikim. <laughs> O paltonumun arasından görüyoruz. Na na.
O senin cool'un değil, Steve'in cool'u. Ya sen neden skin'i Steve yaptın ki ya? Gabbe yapsaydın ya.
Na na. Kahve yapsaydım bunu yap, kahve yapıp bunu yapsaydım herkes ölürdü. Tamam mı? Çünkü kahve böyle yapılmayacak bir işlik. Sadece ona böyle bakacaksın. Yoksa kötü içe, yani bak böyle de bakacaksın. Hem böyle bakacaksın. Yoksa kötü içerikler oluşur. Veya böyle yapacaksın. Çünkü adamın e, karakteristik olarak
Çok çıplak. Çok çıplak.
hemen kaskımızı yapalım. Geri zekalı. Ben ne bulursa iyi.
Oğlum harbiden iyi pişiriyor lan.
İnanmıyorum, bu kadar odun az mı oluyor? Ama yapılmış.
En son altmış dört tane kastığına göre bir de iki altmış dörtlük ne ara yediysen.
<laughs> Hoş bir şey bence.
Evet, israfçılık hoş bir şeymiş.
Ee, ben şöyle.
Büyük taş kit yaptı ya.
Taş gitti. Onlar bitmedi hemen. Gel hadi biraz fantezilere gidelim kayalım.
Ne yapacaksın lan?
Aa, ay.
Gene çimende fanteziye girdi ya. İnanamıyorum.
Ben yine yemeği, yanıma yemek almayı unuttum.
He boku yiyeceksin akşam bir de ev bulamazsan bir daha.
Aha ne? Ya, amına koyayım ben ümitlendim hep pezevengin çocuğu. Dümdüz gideceğim.
Oğlum koyunun ne suçu var lan? Senin inek sandın.
Ha, tam dümdüz gide- gideceğim ve bulacağım. Evet. Bu sefer. <laughs> Gideceğim, gittim her yolu ezberleyeceğim. Bakalım sağa döndüm, sağa döndüm. Şey gibi korsan adalı olur ya. Buraya kale yapsam var ya manyak olur.
Ben onu Iron Golem'e benzettim şu göz bölümü. <laughs>
Bunu Iron Golem'e benzettin. Allah beynini beynini sikeyim senin ya. Öyle deme. Orospu.
Allah büyük
Aynen şöyle. İnek mi lan? Allah'ıma kitabım inek. İnek.
Bir de siyah koyun çıkıyormuş.
Yok lan siyah koyunun beyazı da mı var ama?
Belki vardır, ne bileyim oğlum ben.
Oğlum yersen domuz etinden cavur cavur cavur.
Ağaçta da bir inek var. Nasıl çıktı lan oraya?
Bug oğlum işte o oyun Minecraft'ın bug'ı.
Ne biliyorum, belki o da spamlanmıştır.
İşte bak işte. Amına koyayım normal, normal inek ağaçta mı doğuyor?
Spam.
Amına koyayım.
Belki annesi babası ağaçta çiftleşmiştir. Sana ne?
İnanmıyorum, et çıkmadı deri çıktı ya. Gebe.
Oğlum öyle.
Aa!
Belki et çıkmıştır da sen göremedin. Bir daha baksana. Enchanting table yapalım mı? Büyü masası.
Güzel mi hobimiz? Hobilerimize biz elması bu yere harcarız.
Ay evet. İyi, sonuçta elmas kit yapamayacaksın.
Lan şu çocuk şimdi game moda girdi tamam. Ananın amı.
<laughs> Peki geri.
Ya bu nasıl ya? Bu nasıl bir yer ya? Ya mümkün mü böyle bir şey ya? Mümkün mü böyle bir şey ya?
Oo, bir de su geliyor.
Ya bırak amına koyayım. Çıktım tamam.
Su bereket.
Böyle bereketin amına koyayım.
Tövbe ya.
Bu ne ya? Bu ne ya? Çimen var her yerde ya. Çimene bile bulaşmaya başladım o derece ya.
Domuz çıkar.
Çıkması çıkar. O, o, o aşağı yer var ya, orası çok verimli yerler. Atalarımız eskiden,
Osmanlı'nın birinin toprakları gibi.
hayır Osmanlı'dan değil, eskiden Türk, eski Türkler, atalarımız böyle şeyler yaparmış. Ee, yüksek yerlere yerleşmiş benim gibi. Alçak yerlerde tarım yaparlarmış. Onlar daha verimli olduğu için.
Uf, zeka yok.
Oğlum sen sosyal Benim sosyalim hayatım boyunca seksen beşin oradan düşmedi. Şimdi kadar zaten sekiz senedir, ay üç senedir görüyorum. üç sene görmüyorum. Hayır. Birinci sınıfta bile sosyal vardı lan.
Hayat bilgisi o. Hayatımızın bilgisini öğreniyor.
Hayatla ilgili hiçbir bok olmaz mı ya? Hayatla ilgili hiçbir ders öğrenemem. Kadir onu ağzıma değdirip değdirip durma bak. Oo buldum. Ne kadar gözüküyor abla.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim ev ne gibi gözüküyor biliyor musun? Artı on sekiz gibi bir şey.
Ne? Ne?
Tavuk kafası.
Ama burada kemik bulabilirsek mutlu olabiliriz. Yani burada, burada evcilleştirebiliriz.
Kemik için akşam olması lazım. Akşamleyin şanslıysan evin içinde inşallah ki inşallah olur. İçinde iskelet var. O ışıkları o yüzden kır.
Bunda olmayacak. Ama bak buraya da şuraya koysaydık, buraya yapsaydık çok güzel olurdu.
Senin sorunun.
Neyse evi buraya taşırız.
Çok mu kolay oğlum evi taşımak? Her boku kırmak ayrı bir dert.
Yok bile. Yani ne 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 ne. Evi bassam gerçekten buraya taşıyabilirim. Yaparım ben. Video, video öncesi yaparım.
Bence evi üstte değil de alta taşı. Bir alt hani şu dön sola. Dön sola. Şu bölüme bak. Şu bölüme. Şuraya aşağı. Bence güzel olur.
Ben şuraya taşımayı düşünüyorum. Neyse ben video, video dışında yaparım. Arkadaşlar yapı videolarının gelmesi için alta <laughs> PayPal'dan bağış bulun falan diyormuş. Ya, daha gelmedi ama. PayPal zaten Türkiye'de çekildi.
Kendi kendine fake attı. Ben bir şey demedim.
Ya fake atmadım. Yani gerçekten çekildi yani. Ya doğru doğru. Adam bakmış burada. Herkes cimri amına koyayım demiş. Çekilmiş adam. Yeah motherfucker hey yes bana na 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 na.
Devir anasını ne istiyor arasında? Devirin anası tabiat ama.
Demirin demedim, senin beyninin.
Hayır, devirin anasına küfür ettin ama yeah, yes motherfucker dedi.
Na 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 na.
Aa bacağım.
Na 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 na. Bir dakika. Na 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 na.
Gabbe olsa daha şekil olurdu. Arkadaşlar diğer bölümde Gabbe'yi Gabbe'yi kullanacağız.
Kahvem de mavi gözlü. Evet arkadaşlar, e, dur hemen şuna e, her şeyimizi hemen şöyle halledelim.
Çünkü e, video yaklaşık dokuz dakika on yedi saniye şu an. on sekiz, on dokuz saniye oldu.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
Tamam, sus. Sussan oğlum. Adam susma bilmiyorum.
yirmi altı. Susma biliyorum bak sus.
Oh, biftek ağzımın tadı. Vallahi tadı geldi.
Domuz eti tadı gelir mi? Yapar.
Bunun tadını hiç yani tatmadığım için. Ben senin gibi orospu değilim çünkü.
Ben tatmadım.
Her neyse arkadaşlar. Ee, videomuzu burada güneş batımı, muhteşem bir güneş batımı manzarasıyla bitirelim. Hadi son sayı. elli dört, elli beş, elli dört, üç, iki.